Selamlar millet. Bugün sizlere Android'de Alight Motion uygulamasından nasıl lyric edit yapılır bunu anlatacağım. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, bu videoda bize lazım olan uygulamalar PixelLab ve Alight Motion. İki uygulamanın da Pro versiyonunun A P K linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Öncelikle PixelLab'a giriyoruz. PixelLab'a girdikten sonra arka tarafı trans transparan yapıp buraya yazı, yazı var zaten ortada. Yazıya tıklayıp buradaki kalem işaretine tıklayıp bir daha kalem işaretine tıklıyoruz. Daha sonra buradan lyric edit yapacağımız yazıyı ekliyoruz. Ben Instagram'ı yazayım. Yazdıktan sonra şu anda yazı gözükmüyor. A'ya tıklıyoruz. A yazıyı editleme bölümüdür arkadaşlar. A'ya tıkladıktan sonra buradaki imleci sağa, kaydır sağa kaydırarak Relative Position'ı ortadaki iki şeye tıklıyoruz ve ortaya hizalıyoruz. Size'ı iyi. Color'ını sonradan yaparız. Font veriyoruz arkadaşlar. Buradan istediğiniz bir font seçebilirsiniz veya font ekleyebilirsiniz. Yazımızı ekledikten sonra buradaki stroke seçeneğine geliyoruz ve stroke ekliyoruz arkadaşlar. Stroke'umuz siyah olacak ve yedi. Yani stroke'un kalınlığını siz belirleyebilirsiniz. Ben size bu videoda kendi kullandıklarımı göstereceğim. Daha sonra shadow ekliyoruz. Shadow ekliyoruz arkadaşlar. Shadow'u açıyoruz. Blur radius'ını on iki yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra aşağıdaki Enable tuşunu da aktif ederek X'ini yedi, Y'sini dört yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda yazımız hazır. Buna istediğimiz rengi verebiliriz arkadaşlar. Ben Öztürk bölümünün sarı, Anıl bölümünün kırmızı, sıfır bölümünün de mavi olmasını istiyorum. Daha sonra biz bunun yazı fontunu değiştirdiğimiz için bu ortadan yine gitti. Yeniden position değil, relative position'a gelip yine ortadaki iki şeye tıklayarak kaydediyoruz. Yukarıdaki kaydetmeyeyim simgesine tıklıyoruz ve save as image diyerek save to gallery deyip kaydediyoruz. Reklam çıkıyor, kapatabiliriz. Sonra Alight Motion uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Sizin nereye video yapacağınız önemli. Buradaki artı seçeneğine tıklıyoruz. Siz YouTube'a mı yapacaksınız, TikTok'a mı yapacaksınız, Instagram'a mı yapacaksınız? Bunu kendiniz seçeceksiniz. Ben Instagram'a yapacağım diyelim. Instagram'a yapacaksam bir bir, TikTok'a yapacaksam dokuz on altı, YouTube'a yapacaksam on altı dokuz seçeneklerini seçiyorum. Ben Instagram'a yapacağım, bir bir seçtim.
Gördüğünüz gibi şu anda timeline'ımız önümüze geldi. Timeline'ımız önümüze geldikten sonra alt artı seçeneğine tıklıyoruz. Image and Video diyerek buradan eklediğimiz yazıyı, resmi ekliyoruz buraya, yaptığımız resim. Gördüğünüz gibi iki saniyelik bir resim geldi. Bunu uzatalım. dört saniye yapalım. Uzatamadım bir türlü. Tam dört yapalım ki. Gördüğünüz gibi dört saniyelik bir yazımız var burada arkadaşlar. Bu yazımıza tıklıyoruz. Aşağıdaki sol sağ en aşağıdaki efekt seçeneğine tıklayarak Add Effect deyip buradan Distortion Warp seçeneğine gelerek en aşağıya inip Wave Warp seçiyoruz. Ve gördüğünüz gibi buna bir Wave Warp verdik. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Paste seçeneği var. Paste seçeneğine bir kere tıklıyoruz. Daha sonra yazının en başına buradaki kristal işaretinden bir tane koyuyoruz. En sonuna gidip bir kristal işareti daha koyuyoruz. Yazımız dört saniye olduğu için en sondaki kristal işaretinin üzerine gelip Pace seçeneğini dörde getiriyoruz arkadaşlar. Pace'imiz şu anda dört. Bu ne demek? Yazım benim dört saniye dalgalansın demek. Daha sonra Spacing seçeneğine geliyoruz. Spacing seçeneğini üç yapıyoruz arkadaşlar. Bu da yazının dalgalanma derecesini belirliyor. Ne kadar dalgalansın, yani çok mu dalgalansın, az mı dalgalansın? Magnitude seçeneğine gelerek Magnitude'u da bir buçuk yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi boşluğa tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yazım dalgalanıyor arkadaşlar çok güzel bir şekilde. Şimdi buna giriş çıkış efekti vereceğiz. Bir kere daha yazının üzerine tıklıyorum. Move and Transform seçeneğine tıklıyorum arkadaşlar. Move and Transform seçeneğinde sağ en altın bir üstüne tıklıyoruz ve başına bir kristal, yeniden sonuna bir kristal koyuyoruz. Sonra da gelip ortasına bir kristal koyuyoruz arkadaşlar. Ortasına da kristal koyduktan sonra en başa gelip bunu ikisi eşit kısaldığı için bir ila beş arasına getiriyoruz arkadaşlar. En sonuna da gelip bunu da bir ila beş arasına getiriyoruz arkadaşlar ki e, azalarak çoğalsın. Daha sonra olduğu yerde durup yeniden azalmaya başlasın. Şimdi en başa gelelim, izleyelim arkadaşlar. Öztürk Anıl sıfır yazdı. Bu arada Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lyric editimizi yaptık. Bunu e, diyelim ki bir şarkıcının şarkısını editliyorsunuz arkadaşlar. Adamın dediklerinin hepsini PixelLab'a girerek böyle yazılar haline getiriyorsunuz. Daha sonra da buraya gelerek bu yazılara efekt veriyoruz. Diyelim ki hepsi dört saniye arkadaşlar. Yazıların hepsi dört saniye. Ben bir tane daha ekleyeyim. Bunu çoğaltayım hatta.
Copy layer, paste layer diyelim. Çoğalttım. Bunun efektini kaldırayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl olacak şimdi benim videom? Bu gelecek. Çok güzel bir şekilde dalgalanacak. Ama bu lap diye gelecek. Bu lap diye gelecek arkadaşlar. Bunun yine şeyi kopyaladığım için öyle geldi. Normalde böyle gelmeyecek. Şimdi giriyoruz ilk baştakine. Hepsi dört saniye diyelim ki. Girdik. Ne yapmıştık? Efekt bölümünden efekt eklemiştik. Efekt bölümüne yeniden tıklayarak sol alttaki üç çizgiye tıklayıp copy effect diyoruz. Buradaki efektleri kopyaladık. Daha sonra ileriki seçeneğe gelip yeniden efektlere girip üç çizgiye tıklayıp paste effect diyoruz ki arkadaşlar efektimizi diğerlerine de yapıştırabilelim. İzliyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir lyric efekti oldu arkadaşlar. Siz bunun ayarlarınızı videonuza göre değiştirebilirsiniz. Evet, daha fazla dalgalanmasını istiyorsanız daha fazla da dalgalanma seçeneklerini uygulayabilirsiniz. Arkadaşlar videomuz burada bitmektedir. Bir sonraki videom ne olabileceğini siz yorumlara yazarsınız. Baktım yorumlara ne olabileceğine dair bir fikir gelmiyor. Kendim yine güzel bir video çekebilirim arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Videomu beğendiyseniz aşağıdan videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve de bu kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok güzel önümüzdeki günlerde her gün bir tane Android videosu gelecek. Çok güzel videolar arkadaşlar. Beklemede kalın. Görüşürüz.